Burak Ölmez, teşekkür ediyorum. Maçın ardından Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer'le beraberiz. Tebrik ediyorum öncelikle. Beşiktaş üçte üçte yoluna devam ediyor Ziraat Türkiye Kupası'nda. Son şampiyon çeyrek finalde yer alacak. E, ilk olarak nasıl değerlendirir bugünkü mücadeleyi ve galibiyeti hoca? Bununla başlayalım.
Well, it was important to be number one in the group, so we, we played a strong team. Uh, I thought we started well, created some chances, openings, very nice first goal. But after one nil, I thought we slowed the game down and we, we didn't go for the second and the third goal. I think we, we should always look to, to uh, create more chances, score more goals, um, because you play against good players, good team, and suddenly after sixty-five minutes, one one. And then, of course, very, very nice goal by Rafa uh, to win the game. But then we had to create a little bit more again.
Önemli tabii ki bugün kazanıp grubu birinci bitirmemiz çok önemli bir durum. Güçlü bir takıma karşı oynadık. İyi başladık mücadeleye. Fırsatlar yakaladık. Çok da güzel bir gol attık. Ama bir sıfırdan sonra e, yavaşladık. Ben bir sıfırdan sonra iki üçü bulup maçı bitirmemizi düşünüyordum. Ama e, daha çok şans bulmamız gerektiğini düşünüyordum. E, iyi bir takıma karşı oynuyorsunuz e, ve iyi bir takıma, iyi oyunculara karşı oynuyorsunuz ve baktığınız zaman bir anda maç altmış beşte bir bir oldu. E, bunu yapmamamız lazım. Maçı dediğim gibi e, bir sıfırdan sonra e, bir anlamda yavaş oynamamamız lazım. Rafa çok güzel bir gol attı gerçekten. E, ama dediğim gibi daha fazla fırsat yakalamamız lazım.
Biraz uzun bir soru olacak, özür diliyorum şimdiden Fatih. Ee, sekiz mücadele Solskjaer yönetiminde altı galibiyet Beşiktaş'ta. Özellikle futbolcuların vücut dilinde de reaksiyonlarında da pozitif anlamda çok değişim olduğunu görüyoruz. Biz e, gazeteciler olarak, basın mensupları olarak Beşiktaş'ta. Bugün örnek vermek gerekirse Rafa'nın golünden bahsetti hoca. Rafa Solskjaer yönetiminde beş maç, beş gol, dört asiste ulaştı. dokuz skor katkısı ve daha birçok oyuncunun e, performansında artış var. Neler değişti Beşiktaş'ta? Hem kendisi hem ekibi, belki çok kısa bir süre ama hangi noktalarda ne gibi etkiler, ne gibi değişiklikler yaptılar? Bu süreci biraz hocadan dinleyebilir miyiz?
So can you, can you explain about this process, this period?
Yeah, no, we, we work on with human beings. And when we came, uh, it was a difficult period for us. Some slight changes tactically, some slight changes in the training ground, but everyone to feel important. And the players know that the values of Beşiktaş is working hard, fight, never give up, never have bad body language, because I don't accept bad body language on the pitch. When you play, it's the best time of your life, so you should enjoy it and you should work hard. If you're too tired to run, then we have very good players on the bench that can, uh, can play.
Biz, <clears throat> biz insanlarla çalışıyoruz. Yani çalıştığımız kişiler hepsi insan. Ve ilk geldiğimizde içinde bulunduğu durum takımın biraz zordu. Ufak tefek değişiklikler yaptık aslında. Evet, taktiksel anlamda saha içerisinde e, küçük değişiklikler yaptık. Ama önemli olan herkesin, her oyuncunun Beşiktaş'ın değerlerini bilmesi. Bu anlamda da o yüzden e, asla ben e, oyuncularımın o vücut dilinin e, negatif olmasını, kötü olmasını kabul etmiyorum. Bu görmek istemediğim bir şey. Ve oyuncular şu an aslında hayatlarının en güzel şeyini yapıyorlar. Futbol oynamak hayatlarındaki en güzel şey. Ve çalışmaları lazım, çok çalışmaları lazım sahada. Yüzde yüzlerini verip, evet, yoruldukları zaman da gayet net bir şekilde bunu söyleyip e, oyundan çıkabilirler. Çünkü yedekte bekleyen yine çok iyi oyuncularımız var.
I, I, I said before that the magic for a coach is to see when all the players work together as a team, 'Cause that is the most important thing for a team. 'Cause you can see many teams, uh, throughout the history have lots of good players, but they are not one unit. So we are working on bringing everyone together, so we, we are one, one team, and also with the supporters, because they mean so much for us.
Aslında teknik direktörlüğün büyüsü de e, kolektif bir takım yaratmak. Herkesin beraber oynadığı bir takım yaratmak. Futbolda en önemli şey bir takım olmaktır. Hep beraber hareket etmektir. Ve <clears throat> çok iyi takımlar belki tarih boyunca futbolda görmüşüzdür. Çok kağıt üzerinde çok iyi oyunculardan kurulu. Ama birlik olmadıkları zaman, iyi olma, beraber olmadıkları zaman, kolektif olmadıkları zaman başarılı olamıyorlar. Bu yüzden beraber olma duygusu, beraber olmak, kolektif olmak çok önemli. Tabii buna taraftarımızı da ekliyorum. Onlarla da o bağı kurmak, onlarla da beraber olmak bence çok önemli ve desteklerini de sürekli hissediyoruz.
So a long answer to a long question.
Uzun bir soruya, uzun bir soruya uzun bir cevap.
Thank you. Çok kısa son soru olarak Keny Arroyo ilk on birdeki ilk maçı Beşiktaş'ta kırk beş dakikalık bir performans ve golle başladı Beşiktaş kariyeri.
Just last question.
Çok kısa bir Arroyo değerlendirmesi rica edeceğim koçtan.
Analyze about Arroyo, what do you want to say?
Oh, very exciting talent, uh, very skillful, coming to a new continent, new country, so I need to adapt quickly with, or, uh, slowly with him. I think we need to give him time to, uh, settle in the country. But today was a good chance, scored a good goal. He has some very high qualities that we hope that we will develop, uh, over the next, uh, few months, and then especially for next season.
Çok heyecan verici bir oyuncu Kenny. Ee, çok da yetenekli gerçekten. Ama yeni bir kıtaya geldi, yeni bir ülkeye geldi. Bu anlamda yavaş yavaş bir adaptasyon süreci olması gerekiyor. Zaman lazım. Zamanla daha da iyi olacak. Bugün aldığı fırsatı değerlendirdi. Çok iyi işler yaptı. Çok da güzel at, çok da güzel bir gol attı. Dediğim gibi bu özelliklerini sürekli geliştireceğiz ve özellikle önümüzdeki yıl içinde daha gelişmiş bir Kenny göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar tebrik ediyorum.
Thank you so much and
Thank you.
Thank you coach.
congrats again.
Bye bye.
Thank you so much. See you later.